SSK ve BAĞ-KUR emeklisi için tablo netleşti. 3'lü zam geliyor, 5 Temmuz'da maaşlar rekor seviyeye ulaşacak. Cumhurbaşkanı az önce emekli maaş zammı açıklaması yaptı. Emekli maaş alan 15 milyon vatandaş 5 Temmuz tarihini iple çekiyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından enflasyon verilerinin açıklanması ile birlikte emekli zammı da netleşmiş olacak. Ancak bunun öncesinde yeni veriler de gelmeye devam ediyor. Emekliye gelecek zam konusunda rakamlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Emekli maaşlarına bir değil iki değil tam 3 zam yapılacak. Böylece Temmuz ayında emeklilerin maaşı rekora ulaşacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi duyurdu. SSK ve BAĞ-KUR emeklisine gelecek okkalı zam kesinleşti. Son dakika emekli maaş zammı gelişmeleri ve detaylar haberimizde. 15 milyon emekli vatandaş Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan enflasyon rakamlarını iple çekiyor. 6 aylık enflasyonun belli olmasıyla birlikte emekli maaş zammı da kesinleşmiş olacak. Ancak emekli maaşları sadece imitasyon oranlarına göre artmayacak. Aynı zamanda maaş artışı enflasyona ek olarak refah payı ve seyyanen zam ile birlikte rekora koşacak. Cumhurbaşkanı emekliyi sevindirecek haberi verdi. Emekli maaş zammı ile ilgili net açıklama yapıldı. 5 Temmuz'da SSK ve BAĞ-KUR emeklisi maaşına rekor zam geliyor. Emekli maaşı zamlı son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Emekliye müjdeli haber verildi. SSK BAĞ-KUR memur emeklisi 15 milyon vatandaş Kurban Bayramı'ndan sonra gelecek emekli maaş zammını merakla takip ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bayramda yaptığı açıklamada emekliye önemli bir müjde vermişti. Maaşlara sadece enflasyon zammı değil aynı zamanda seyyanen zam ve refah payı da eklenecek. Yani emekli maaşları 3 damla birden artacak. Böylece en düşük emekli maaşı da 7500 TL ve üstü maaş alan emekli maaşı da yükselmiş olacak. Yeni veriler üzerinden uzmanların yorumları da ortaya çıktı. Emekli maaşlarına yapılacak zam ve yeni emekli maaş tablosu netleşti. Emekli maaşları 13.000 TL ile 15.000 TL arasında değişecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekli maaş zammı açıklaması sonrasında yeni emekli maaşları ile ilgili veriler ortaya çıktı. Uzmanlara göre emekli maaşlarına seyyanen zam, enflasyon farkı ve refah payı ile birlikte en az %45 oranında artış yapılacak. Bu durumda da en düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye gelmesi bekleniyor. Buna ek olarak 7500 TL ve üstü maaş alan emekli maaşları 13.000 TL ile 15.000 TL arasında değişecek. Yani 6 aylık enflasyona ek olarak yapılacak refah payı artışı ile birlikte emekliler Temmuz ayında rekor bir zam oranına ulaşmış olacak. Temmuz'da açıklanacak. Yıllarca emekliliğin gözü kulağı açıklanacak enflasyon rakamlarında. Enflasyon verileri ile ilgili de yeni bilgiler gelmeye devam ediyor. Gelen son dakika haberine göre enflasyon oranları 5 Temmuz tarihinde açıklanacak. Açıklama ile birlikte yeni emekli maaşları da netlik kazanmış olacak. 5 Temmuz saat 10'da SSK BAĞ-KUR memur emeklisi tüm emeklilerin yeni maaşlarını öğreneceği tahmin ediliyor.